Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün Rusya'dayız ve top lane kaldı. Ben de şöyle güzel bir Amumu oynayalım dedim top lane'de. Çünkü bildiğiniz gibi Amumu hala çok güçlü bir karakter. Top lane'e yani karşıda Irelia'yı gördüm. Direkt Amumu'yu çektim. Bu arada E'ye başlayacağım. Burayı almak için. O benden fight deneyecek değil mi? Tamam. Geri durup birazcık XP alacağız. Sonra lane'de gün ateşli build de yapabiliriz. Vadi yaranlı build de. Ama gün ateşli çok daha iyi bir seçim olur büyük ihtimal. Bu adam bize farm aldırmayacak. Evet. Anlaşıldığı gibi. Burada XP'leri dilensek başlangıçta yeterli bir seçim olur bizim için. Tamam, atlamaya çalışıyor üstümüze, görebiliyorum. Dora'nın kalkanı başladım. Belki musibet de başlanabilirdi. Ya onu yedin mi cidden ya? Bu arada bunu dodge'lamıştım ama neyse. Bir tane potun da basmış. Ping de bir tık. Bu arada WDQ açacağım üstüme atlarsa bir şeyler yapabilmek için. Tamam, farm farkını bayağı açtı ama yapacağımız bir şey yok başlangıçta. Dileniyor bizim karakter. Burada herhalde dive denemez bana diye düşünüyorum. Öyle bir akılsızlık yapar mı? Tamam. Hop. Lan araba farm vurma beni, bırak artık. Hop. O hasarım yetmez dedim ona ama. Burada Kha'Zix gelene kadar bekleyeceğiz. Başka türlü bu adamı kesmemizin imkanı yok. Oradan uçacak, bize şeyler deneyecek. Bir tık ping sorunu var. Hop, bunu alayım gelmişken ayağıma kadar. 10 CS fark sıkıntı değil hala. Jungle'ımızdan yardım isteyelim. Tamam. Geliyorum dedi. Bunun ignite'ı mı var? Hayır, teleportu var. Stack'leri yok şu anda. Bu şu anda bir tane E de basabilirim. W de verebilirim. Bir tane W vereceğim. Uzun fight'lar için. Bir dakika, ben oraya gelemem bir olay çıkarsa. Bu kadar minyon varken aslında fight de yapabilirim. Biraz vuruşalım ya burada. Tamam. Atma onu. Tamam. Tamam, Word benim için Word. Güzel. Tamam. Bu adam yok. İtem almaya... Allah Allah. Ama hiç hasar vurmuyor ya düz vuruşlarla. Bu ne böyle? Bu çar neymiş böyle ya? Düz vuruşlar gıdıklıyor resmen. Hadi bir ya Irelia bir gelsen de fight yapsak.
Yok. Aha geldi. Buraya denemez herhalde. Tamam. Tamam. Oha, deniyor musun sen oraya cidden? Tamam. Tamam. Ne kadar güçlü olduğunu gördük. Irelia. Hadi bakalım. Tamam. Ben bu Irelia'yı bir kere daha çok rahat keserim de. Gün ateşim de bitti. Takıma yardıma gitmem lazım. Çok öldüm galiba. Yo. Tamam. Gelmez bana. Orada freezeli. Aa, freezelemedi. Tamam, güzel bizim için. Hemen itemimizi çekelim. Bu Irelia'yı artık çok rahat keserim de bana bir blue lazım. Bu kadar zırhı çektik de. Botu Merkür alacağız tabii ki de. Bundan ne gideriz? Jhin için güzel bir şeyler gideriz ya. Zırhın zararı olmaz. Farmlar gitti bir tık. Kha'Zix'in Blue'sunu alsam kızar mı? Kızabilir. Yani haklı olarak. Okyanus ejderini alabilirse çok iyi olur cidden. Ben bu adam artık ultisi dönmüş müdür bunun? Artık CS farkını kapatabilirim diyecektim de. Burada yok bu. Tamam. Gelse bu arada kapışamaz benimle şu anda. İmkansız yani öyle bir şey. Ne kadar freezelemeye çalışırsam çalışayım bu lane pushlanacak zaten. O yüzden çok dert etmeme gerek yok. Oy. Bizim Q'lar nereye gidiyor? Tamam. Öyle bir şey yok ya Irelia. Tamam. Bu kadar farmı temizledim. Tamam. E döndü. Bu kadar. Irelia CS'de önümde olabilir ama çok bir şey yok yani önde olmasının. Burada kapatacağım bile şimdi onu hemen. Biraz fazla mana harcıyoruz bu arada. Bu kadar harcamamamız lazım. Tamam. Bir tane plate alıp kaçarım ben buradan. Tamam. Onu alsın, ben base atayım, sonra topu açalım. İnşallah dediklerimi uygular. Ölme ona, yapma yapma. Dedim ama. Dedim. Dedim. Çık dedim. Ultisi var dedim.
Bir dakika, şu anda yakalayacağım onu büyük ihtimal. Tamam. Ya ama ya yapma işte bunu. Gitti adama bedava kill verdi. Yapma dedim ama değil mi? Ultisi var dedim keser. Neyse. Of. Bu adam şu anda beni kesebilir. Çok rahat. Benim Merkür'üm de var. Neyse. Ignite'ım var. Keserim belki bu adamı da. Bizimkiler bir tık sıkıntı çekiyor. O İrelia bir kill aldı mis gibi. O da MR botu almış gelmiş. Lane şöyle güzel bir eşitlense bu adamın yükleri bitsin de bir. Öyle fightlayacağım. Yükler var. Hatta Kha'Zix ölmeseydi adamın yükleri varken bile keserdim onu ama. Kha'Zix gidip bomboş bir ölüş yaptığı için bir tek sıkıntı. Tamam, harca sen mananı orada da. Adamın blue buff'ı varmış. Manası bitmiyor. Tamam bak şimdi bu üstüme kadar geldi burası. Tamam. Tamam. Direkt attım, hiç acımadım. Kaçırdı onu da, süper. Tamam. Q'yu döndürdüm. Çok iyi. MR botum olmasına rağmen bir şeyler becerebiliyorum en azından. Tamam, bunu alalım. Q versem bir tane iyi olur cidden. Karşıda Elise de sıkıntı. Herkes sıkıntı karşıda, bakalım. Neler yapabileceğiz. Şu ormanı döneyim ben. Kule de gitti. Ya lütfen bot lane buraya gelmesin. Karşı bot lane bir kere bile ölmemiş. Oho.
Dur bakayım, ben bunu bir deneyeyim. Yani şansımı denedim. Aha. Oha. Yok artık, bunu mu kestim? Hadi. Tamam. Ben gidip kuleye öleceğim. Ya. Zyra'ya gitsin istiyordum kill ama başaramadım. Tamam. Oy. Çok iyi. Hadi hadi hadi, göster kendini. Hadi. Tamam. Manamızı fazla bitirmeyelim. Tamam. Ah be. Tutsa o shutdown için girilir. Ping beni bir tık zorluyor. Ya vallahi şu takımı bile taşıyorsak yani, ama bunun gücüne siz karar verin. Hatta maskem de bitti. Şey maskesi, büyü dirençli maske. Değil mi? Bitti. Bizim takım ne yapıyor? Alo. Allah Allah. Ne yapmaya çalıştıklarını biri anlatabilir mi bana dostlarım? Yapma yapma. Allah Allah. Yapma demekten anlamıyorlar galiba. Tamam, şurada keseyim şunları hemen. İtemimi bitireceğim zaten. Bir tane daha ama doğanın kudreti alabiliriz bu arada. Şunu alıp bu maskeyi bir tık geciktireceğim. Çünkü MR almam lazım. Çok fazla vuruyor. Bundan bir tane MR çekelim. Bir dakika, Baron'a mı gidiyorlar? Evet evet. Yok, gitmiyorlarmış. Tamam. Ben hala yeterince tankım. Kha'Zix. Bir tane W yettir. Aha. Tamam, oyna oraya. Baron alamayız. Uf.
Tamam. Jhin de kestim. Büyük ihtimal. Gel bakayım Jhin. Hop. Hadi var mı buna bir şey? Oho. Mana bitti zaten. Bir dakika. Mana bittiyse biz de kaçıyoruz hemen. Manasız bir amumu hiçbir işe yaramaz. Tamam, bir base koyalım. Bir Negatron daha alalım. Oo, Irelia kuleyi almak için zorlamayı tercih etti. Peki Irelia. Tamam, girdim bana, ne oldu? Flash mı atacaksın? Yo. Öyle bir şansın yok. Hemen buradan şurayı alalım. Sal sal. Allah. Baron alabiliriz. Ya da bunları oynayabiliriz. Ben oynayacağım buraya. Aha. İkisini de tuttum. Tamam. Jhin daha bana... Sen gel. Sen gel buraya. Beni kesti galiba ama Jhin. Evet. Daha fazla tanklayamam yani. Tanklayabileceğim. Tüm her şeyi tankladım. Şunu alsak. Belki hızlanıp Jhin'e tutturabilirdim. Orada hızlansaydım direkt Jhin'e tutturmayı deneyebilirdim ama. Üstüne atlarlarsa Q'yu bekletiyorum. Tamam. Ben bir blue alayım. Hayır hayır hayır. Benim bir blue almam lazım. Bana yetişmiyor. Of. Nasıl taşıyayım sizi? Bana bir söyler misiniz? 2 dakika blue almaya gidiyorum. Ölüyorsunuz. Bir dakika bir dakika. Yok artık. Oraya girip oynar mıyım? Yok. Şunu alıp direkt base atacağım. Bitirebilirler mi? Evet. 5 kişiler. Tamam. Tamam. Ya üf. Oho.
Tamam. Hadi ya hadi. Yani 0-8-0 Seraphine olmasaydı belki bizim de hatamız oldu tabii ki ama 0-8-0 Seraphine en son gördüğümde. Kha'Zix koşup koşup İrelia'ya boş killer veriyordu. Ona rağmen yani çok sağlam yapabildiğimizi yapmaya çalıştık. Bakalım bir hasarlar ama kutu da aldık. Sadece bu değil. Tanklanan hasar şu olması lazım. Kendi azalttığımız hasar. 40k hasar azaltmışız. Takımımız için tanklamışız ama bir yere kadar. Yani böyle takımda 0-9-4 bunu taşıyamıyoruz. Bilerek beslemek. Bot lane deseniz zaten karşı bot lane ne kadar iyiydi bir ara. Onları biz kese kese bu hale getirdik ama yani deniyoruz, olmuyor. Ama yine de çok güçlü. Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Bu arada gizli bir pick daha buldum jungle için. Çok özel bir pick. Onu da yakın zamanda göstereceğim sizlere. Haberdar olmak için abone olup zilleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bay bay.